Kahvenin keşfi efsanelerle dolu bir geçmişe sahip. Bazı kaynaklara göre Etiyopya'da yaşayan bir çoban keçilerinin kahve meyvelerini yedikten sonra sıra dışı bir enerjiye sahip olduğunu fark etmiş. Bu sayede kahve dünyanın birçok köşesine yayılmış ve Osmanlı İmparatorluğu'nda da büyük bir ilgi görmüş. Kahvenin uyarıcı etkisi kısa sürede siyasilerin de ilgisini çekti. Bazı padişahlar ve devlet adamları önemli kararlar almadan önce kahve içerek zihinlerini açmayı tercih ederler. Hatta bazı tarihçilere göre kahve içmenin imparatorluğun yönetim şeklini bile etkilediği iddia edilir. 3. Murat adında bir Osmanlı padişahı kahveye olan düşkünlüğüyle meşhurdu. Bazı tarihçilere göre 3. Murat'ın kahve tutkusu onun enerjik ve kararlı bir lider olmasında etkili olmuştur. Bazı tarihçiler kahve içmenin Osmanlı İmparatorluğu'nun düşüşünde rol oynadığını iddia ederler. Bu iddiaya göre kahve içmenin yaygınlaşmasıyla birlikte insanlar daha geç yatmaya ve daha az uyumaya başlamış, bu da verimliliklerini düşürmüştür. Ancak bu iddia tarihçiler arasında hala tartışmalı bir konudur. Peki sizce kahvenin hayatımızdaki rolü olumlu mu, olumsuz mu? Gelin yorumlarda tartışalım.